Burak Gün, Ayvalık.
Ayvalık.
Ama ablası geldi gerçekten.
Tahsin Soner Ada.
Ses duyulmadı ki.
Tahsin Soner Ada.
Askerlik yaptınız mı?
Nil Yeşiltepe.
Nil Yeşiltepe.
Bülent Arasıler, Erinçer yani.
Evet.
Şampiyonanın yazları.
İsminizi söylüyoruz. Cansu Coşkun.
Murat G.
Bu nedir? Yoklama listesi.
Yoklama listesi.
Geç kalanlar?
Fatoş olmaz, Mehmet olmaz. Sevgililer geç kaldı.
3 yıldır beni kimse yenememiş ya. Ben 3 yıldır tavla oynamadım abi.
Evet, isim?
Metin Can Balaban.
Armağan Örsi.
Kemal Bayır. Evet. Bu da Cumhuriyet Meydanı Anıt.